Hamımıza açalım, salam dostlar. dostlar. Bugün sizlerle ilerli brawl çekirik. Ee, dostlar şimdi bizim 34 tane karakterimiz var. Ee, bu benim en zorluğudur. Ha dostlar. Dostlar opsi karakterler çıkartamadık. Çünkü onlar kupadan gelir. Ha dost, ben adım... dostlar. Buna bakın burada aslında 50 minem. Yok. 50, 50, 50 minem dostlar. Bu, bu da diye 50 minem. Ama böyle görsün. Ha dostlar, ilk oyunu Əmmoğlu çəkəcək. Əmmoğlu. Nə çəkib? Hazır. Dostlar, indi qutu açacağıq. İndi nə gələrsə oradan baxaq. Ha, 1 gəldi. Əlvi, hə. Bir dənə premium oyun. Dostlar, 3 dənə aksessuar çıxacaq. Nə çıxarsa e, onlarla oynayacağıq. Və limov və bir bibi bi, bi. geliyor. Dostlar bu arada ben <tık> adım ben <man> adım <tık> Rasim. Ben e, adım Ferit. O <tık> said, dostlar e, darlılar geldi ha. Darlıydı bir evet. birinci el prim oynar oyna. Ha. Sonra bir, bir, bir Yarım Yok gelenden arkadaşlar bir eve gözlüğü buradan bir tane Ondan oynadın ha? Şimdi daha da çeşitli. Ha, dostlar başladık. Uzay girmedim. Dostlar, e, dostlar film yiyende orada yazılır ki tekrar e, oynayın. Ona tekrar basın dene. gelecek. Bakın orta geldi. Ha. Şimdi girsin oynar. Ha, girdi dostlar. Dostlar, e Elimde bunla, bu kartlardan var. 6 tane. Dostlar eğer kanalımıza 10, 100 bin like bunlardan size 10 paket Çek, göndereceğim. 10 paket göndereceğim. Bak. bunu kırak. Bak. Bu da hile diye. Bak. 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 Dostlar bir tane adam oldu. Bunu dostlar bunu bunu, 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 bunu buraya çekelim. Böyle daha yakışıyor. <Sanlı> bana ne baksana Oy dostlar adam adam Şimdi dostlar bir tane sinirledim. Şimdi Pibinya. bir tane pipiyle oynayacağım dostlar. Ee, hı, Buydu dostlar. Şimdi ben bir tane zombi pipiyi getirdim. Neyse dostlar başladık. Değil mi? Evet çocuklar. Şimdi dostlar bir bine on yir bakın orada ıı, ama o. Zehra. var. Ya. Ya, dostlar burada oh. can söyleşey. р достар бытшық Ben üzerinde kalmıştı. Alo. Ha. Şoktayım. Bir anda kalmıştı. Ha. Bir de darlı. Ha darlı. Dostlar. <tık kapıyı> hiç deseydim <tık> ben başıma böyle şey geldi. <tık> bir de görürüm. Şey, ne oldu? Bu darlıyı da budur. Ha. Sakayım. Hile bir de. Hile bir işte <tık> de. Hile bir Dostlar, böyle hilede, dostlar hilede, bütün geyimləri yalın kiyafətləri 29 qızdan yeyir. Dostlar amma bibildən yaxşıdır. Dəzsə nə deyirəm 100 min like gəlsə bundan sizə 10 paket göndərə bilərəm. Kimlə olsa şərt var, fürsət var. 10 dəfə daha aldıq. Kaldı. Bu ortada Cide e, burada adam var. Dostu kilmek istemiyorum, birden ölebilir. At oturdu. Adam da var Oktay. Burada Osman Hacı burada. Onun kanalına abone olun. Benim mama adı da Oktay Abdullahev'di. Dostlar 12 var ya ben şimdi merak geçe verdim oğlum. Ben de verdim. Şimdi dostlar ama oğlum atacak dükkanına. Dükkanına baştan oğlum. Şimdi atacak ona ne gel. Tamam da bura. Ha evet, dostlar bakın burada savaş kutusu var. Bir de ona basmayın yoksa e, oyundan size atacak. Ne bravo pasın. Ama oğlum sen ben oynayak. Şuna ya. Tamam. Dostlar Ferda çıkmıyor. Evet arkadaşlar. Şanssız ha. Dostlar Sprout geldi. Bir daha Sprout geliyor. Dostlar o kadar kutas kalmış. Hala bir tane geldi. Ha, evet, dostlar bir tane geldi ve gel. Gel de trambolinle oynayacak. Sıra sıra oynayacak dostlar. Ve Poco. Ay da ne pisiydi. Neyse, bir Ben Poco'dan başlamak istiyorum. Yok, başlamak istiyorum. Dostlar tez aldığımızı koyalım oraya. Tez aldığımızı da... İsterdiğimi dostlar... ...girdi, son anda girdi. Girdim aslında bu. Bu eli en 984 en yüksek Dostlar bu poku çok karakterli Hiç hoşlanmıyor Dostlar ben var poku Poku M3 Ben de oradan kaçtığımı Ben sadece yok de Ben bırak Hala Osta çok karakterli Hala Sora nə idi? Dostlar, birazdan indi biz də gələcəyik. Eee, gəld, alta keç baxaq am oğraz. Yox, o has, proti də oğla. Soraca gəl. Yəni. Bizim də tutaq. Dostlar bir dəqiqə. Hə dostlar başlayaq. Dostlar yanında təzə dostum gəldi. Səcumtəm. Dostlar bizim qonşudur.

İstanbul'da <laughs> bir adam canlı bir yer adam. sen de oynarsan çok Dostlar Ferdi seni Biraz Ferdi gülü. dostlar abone olun. Evet. Dostlar. Sultan olacak mı? Hani mina mina no. Dostlar, kaliteli ee, aksesuarı, ee, aksesuar, basardım ama bu da çok güzel. Neyse dostlar, alalım. Şimdi sen marka bas. olmazsa sen at. olmazsa tane kutat. Ay gözde ay dostlar gözler bas. bas. Mən deyəndə Sultan basarsan. Nədir? Hayda ikimiz. Gözün basdı, hə. Bax, görək, qonşu buna bax, qonşu. Çox. Hə, ona özün elə. Sultan nə oldu? Biz yenə kim bax. Yadəslər. Hə, biz yenə kim bax. Əlmas var. Əyri yoxdur. Əyətdi, get. Və qutumu, qə quturu. Sultan, bax, kəsəs var. Biz yenə kim bax. Narxa tomeyin ola. Bax, yenə mərazım. Aşağı oldu. Bax. Bas, bizi yan açımı Sultan. Bas, konuşur. Konuşur. biraz sen açtın. <laughs> Sultan Sultan Dostlar, biz filmeli <laughs> uşaqları. <laughs> dostlar, hala da... Dostlar, hala da... Konuşumu şansı yoktu dostlar. <laughs> niye altın gel altın? Lafa altın yağıyor. Ha bir de yani ne tarif telefon tarif etme. Çorum diye niye bak ne? verfur furfur dan qoşumuz özü başdır. Qısatan qoşudur. Hə qalanadır. Hə dostlar, Sultanın qoşumuzun bəxti yoxdur. Hə gözüm ələz altın çıxır. Bu nədir bə? Bəxtin əsəri mə. İstəyirsən Sultan qoşu Sultan. Qoşun əyəxsən. Bax burda şey var. Burda at. Burda. Yalan bas. Yalan bas. Ama Google baktın değil bu cinsiyet. Dostlar, hala da aksesuar gelmedi. Peki, aksesuara olan noktaları Bak dur, Ama bu. Dostlar, hala da... Dostlar, kanala like atıp abone olursanız... 4 paket, 10 4 paket... Edgard da qalır. Bir də Byron da. Yox, Edgard Byron da Londrda. Çə, ona alınmır oğlum. Yeri də təsvirərik. Nə? O, dostlar, bunun olmur. Bax, amo quba yoxdur, bax, amo yoxdur. Zəhra, oğlum var, dostlar, nə <laughs> yerə. Dostlar. Sə bütün aksesuar fuarlar zətfə olub. Osa dostu Ronaldo. Deyirəm də Fərid hamsı doldu. Da Bizim kanalımıza abunə olub like atsanız like bundan sığırmayan. Bundan olar. Bu nə isə 10 paket göndərəcəm. Yaxşı kanalın şey. kanal altında kommentdə yazın ki adresinizi yazın. Mən göndərərəm sizə. Nə isə atanız inşallah ölümsüz. Dostlar e, her şeyimiz dolu. Ondan sonra gelin biz herhangi her istediği karakterden oynasın. Her yer kalabalık. No. Like Şaka ne oluyor? Her hmm. yer kalabalık şu an bugün. Dostlar... Her yer dostlar ben Spike ile oynayacağım. Dostlar aksesuarları hepsi dolu diye sıra sıra oynayın. Ne dostlar. İstersen konuşuruz, sultan da oynayabilir. Bunun adına bakalım oğlum. Ha, bu dostlar da bu bizim da bu. adımız Laskopat. Buna tük <laughs> Dostlar e, ki e, Dostlar Kim <laughs> <Çin> bu annedir? <laughs> benim <gülüyor> kulu, dayım var. <laughs> benim gözüm var. <laughs> benim bir tane dayım var. Ka, ka, dostlar paramız ka, o ki Nefsi benden yorulmuş. Sağımız durumda o kadar çabuk ki. Ona da mənim oğlu, hə, onu ortaya atıb nəsə. onu ortaya at, hə, ortaya at, əm oğlu. Ay, əm oğlu, atdan olam. Görsən, mənim oğlu, bəxtimiz yoxdur. Əm oğlu, əm oğlu, getdi! Vurdu. Dostlar, əm süper su verin. sultan. Yaxşı. Dostlar, qonşu sultan oynamır. Dostlar, bir dən karikdə dövləcəm. Bir dən. Ben ne onu götüreceğim? Köpek Leon. <laughs> dostlar, biraz oh, gülmeldi. Dostlar şimdi e, bunu kırın. Ama oğlu ile konuşu sultan biraz danışır. Dostlar biraz gülmeli diler. İsmail katırım ben de onlara. başkasında da laç kopat var dostlar ucuz dostlar 95 verdik aşağı kalsın neyse dostlar şimdi ben e, Welcome. E, dostlar şimdi e, ben buradan spike götürdüm dostlar e, dostlar buradan da e, bir tane şey seçeyim dostlar e, nə isə başlayaq. Dostlar e, bu kanal e, təzədir deyə e, bunu indi bir azdan gözəyirəm bir dənə təqdim edirəm. İndi amma bununla danışaq. Konuşaq. Konuşmaq lazım. Biraz Spike bir baktır. Dostlar altı nefer kaldı. Türk Efe var. Diğer dostları da e, Türk'tü. Öldürdüler onu. Hem oğlu oynuyor. Dostlar <Sessizlik> benim hazırlığım var. Ona göre oyundan sonra geleceğim. Gelen de bir tane daha çekeceğim. Ortaya gitme Bence. Ha bak onu vur. Onu vur. Gel, Gördün mü Emo? Ha Emo bu dalında da var Emo bu. Neyse dostlar. Ediyem. Neyse dostlar. 20 çıktı dostlar. Ediyem. Ay. Evet, bu Mesela, dostlar, ben de bu oyunu ben de çoğunu oynamışım. Dostlar bir Dostlar bir de geldi Hadi dostlar videomuz buraya kadar. Çok sağ olun Ve hoşça kalın dostlar.